Söylediğin yere baktık hatun. Değil hazine, çakıl taşı bile yok içinde. Yalan mı söyledin bize?
Hayır, yemin ederim o kulübeye kendi ellerimle koydum altınları. Demek ki Kösem Sultan tedbir almış, hazinelerin yerini değiştirmiş.
Tamam, vurun kellesini.
Sinan Paşa, dur, dur, dur. Ne istersin yaparım. Ne olur kıyma bana. Sinan Paşa. Kösem Sultan'ın çok mühim bir sırrını biliyorum.
Neymiş o sır? Söyle.
Gitmeme izin verecek misin? Yemin ediyorum Kösem Sultan'a bir şey demem. Kimse yüzümü dahi görmesin.
Eğer vereceğin sır işe yarar bir şeyse neden olmasın?
Kösem Sultan hasta. Herkesten saklıyor, diyabetes diye bir hastalığı var.
Demek hasta hala.
Lütfen.
Hadi git. Fikrimi değiştirmeden git hatun.
Hanedanımıza damat olmanı düşündüm düşünmesine fakat hünkâr oğlum başka bir tasarrufta bulunmuş.
İşittim sultanım. Gevherhan Sultanımız Kemankeş Mustafa ile nikahlanacakmış. Hayırlara vesile olsun.
Sultanım.
Nedir bu? Ne var içinde, kim göndermiş?
Allah rahmet eylesin. Yazık. Çok yazık oldu. Kim yapmış olabilir paşam?
Bilmiyorum paşam. Nihayetinde Gülbahar Sultan'ı daha o gece zindana attınız. Sonrasında vefat etti.
Cizvit tarikatının işidir. Veyahut Gülbahar Sultan'ın davasını devam ettiren birileri var.